Çalışmak, üretmek için, hayatı idame ettirmek için, daha iyi bir gelecek için, aile için, Türkiye için çalışmak. İnsanı yücelten ve güçlü kılan özelliklerin başında gelir çalışmak. İnsan çalışarak sadece ekonomik gelir elde etmekle kalmaz. Mutluluk, başarı, yetenek ve becerilerini keşfetme, kendini ifade etme gibi manevi kazanımlar da elde eder. Çalışma hayatının kurallarını şekillendiren sosyal güvenlik sistemi ise çalışanlarla işverenlerin hak ve sorumluluklarını tespit eder. Çalışanların sağlık hizmeti almalarını ve yaşlandıklarında ihtiyaçları olan emeklilik gelirine kavuşmalarını sağlamak da sosyal güvenlik kurumlarının en önemli işlevlerindendir. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun hizmet verebilmesi ancak çalışanların ve işverenlerin kanunlarla belirlenen kurallara uymalarıyla mümkündür. Özellikle gelişmekte olan ülkelerde sosyal güvenlik sistemine zarar vererek insanların kaliteli yaşama kavuşmalarını engelleyen önemli bir problem bulunmaktadır. Kayıt dışı istihdam. Kayıt dışı istihdam, çalışanların herhangi bir sosyal güvenlik kurumuna bağlı olmadan çalışmalarıdır. OECD verilerine göre Türkiye, kayıt dışı istihdam oranı yüksek ülkeler arasında ilk sıralarda yer almaktadır. Ülkemizdeki kayıt dışı istihdam oranı %43 seviyelerindedir. Çalışanlar ve işverenlerin kayıt dışı istihdama yönelmelerinin sebebi, istihdam üzerindeki yüksek vergiler, ekonomik krizler, vasıfsız işgücünün fazlalığı ve bazı küçük işletmelerin kayıt dışı faaliyet göstermeleridir. Kayıt dışılık, çalışanlar, işverenler ve sosyal güvenlik sistemi üzerinde birçok olumsuz etki yaratır. Kayıt dışı istihdam, devletin önemli oranda vergi kaybına uğramasına yol açar. Sosyal güvence olanaklarının daralması, yoksullukla mücadele programlarının yetersiz kalması gibi sorunlara neden olur.
Yol açtığı olumsuzluklarla çalışma hayatını tehdit eden kayıt dışı istihdamın önlenmesi tüm kesimlerin yararınadır. Çalışanların haklarının güvence altına alınmasını, iş kazası ve meslek hastalığı riskine karşı korunmalarını sağlayan kayıtlı istihdam, firmaların eşit rekabet şartlarında faaliyet göstermelerini temin eder. Ayrıca işletmelerin kurumsallaşmasına da katkı yapar. Kayıt dışı istihdamın önlenmesi, gelirlerin artışına paralel olarak vergi oranlarının azaltılabilmesini, sosyal güvenlik sisteminde oluşan bütçe açığının kapanmasını sağlayacaktır. Bu sorunun yol açtığı ekonomik ve sosyal tahribatın önlenmesi adına tarafların bilinçlenmeleri şarttır. Kayıt dışı istihdamla mücadelenin başarılı olabilmesi için tüm kesimlerin diyalog kurarak çözüme katkı sağlaması gerekmektedir. Bölgesinin en büyük meslek örgütlerinden olan Gaziantep Ticaret Odası, istihdamın kayıt altına alınması konusunda bilinçlenmenin desteklenmesi amacıyla Kalkınmada Kayıtlı İstihdamın Rolü projesini hayata geçirmiştir.
Esas olan kayıt dışı istihdamın ülke ekonomisindeki yarattığı tahribatı önlemeye yönelik bilinç yaratmaktır. Bu çerçeve içerisinde Gaziantep Ticaret Odası ulaşabildiği her kesime kayıt dışı istihdamın ülke ekonomisine verdiği zararı iletmeye çalışacak.
Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti tarafından ortaklaşa finanse edilen yenilikçi yöntemlerle kayıtlı istihdamın teşviki hibe programı kapsamında yürütülen projenin hedefi, Gaziantep geneli ve bölgesinde kayıt dışı istihdamın azaltılmasını teşvik etmektir. Gaziantep Üniversitesi ve Gaziantep Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği ortaklığıyla yürütülen proje kapsamında işverenlere yönelik kurumsallaşma eğitimleri, işçilere yönelik iş gücü vasıflarını geliştirme eğitimleri, kamuoyunun dikkatini kayıt dışılığa çekecek seminerler düzenlenmekte, konuyla ilgili araştırma raporları hazırlanmaktadır.
Gaziantep'te kayıt dışı istihdamın giderek hangi yönde, elbette kayıt içine alınması yönünde daha bir bilinç, şuur oluşturulması, bu anda kurumsal kimlik oluşturulması, bu alanda çalışılabilecek iş gücü vasfının kalitesinin artırılması anlamında bir işbirliği amacını taşımaktadır.
Proje faaliyetlerinden biri olarak inşaat sektöründe çalışan demir, kalıp, sıva, boya, kaplama, izolasyon, usta ve kalfalarına verilen teorik ve pratik eğitimlerle temel bilgilere sahip çalışanların mesleki gelişimleri artırılmıştır.
Gaziantep Üniversitesi'nde düzenlenen eğitimlere proje iştirakçileri, Gaziantep İnşaat Mühendisleri Odası ve Gaziantep Müteahhitler Derneği'nin yönlendirdiği toplam 280 usta ve kalfanın katılımı sağlanmıştır. İşçi sağlığı ve iş güvenliği derslerinin de verildiği eğitimlerde başarılı olan katılımcılara Gaziantep Ticaret Odası'nda düzenlenen törende sertifikaları verilmiştir.
İnşaat sektöründe bulunan kalıpçılık, demircilik olsun, inşaat sanatkarları olsun, bunlarla ilgili çalışmalar ve eğitimler vermek. Bu sektörlerdeki üst düzey kişilerle beraber bir seminerler düzenleyerek kayıt dışı ekonomiyi bertaraf etmektir.
Hem ülke ekonomisi hem şehir ekonomisi açısından ayrı bir önemi var kalifiye eleman yetiştirmenin. Hem sektörün ihtiyaçlarını karşılamak hem de buradan mezun olan elemanların sertifikalar dolayısıyla kayıt içinde istihdam edilmelerini sağlamaya yönelik bir çalışma bu.
Huzurlu bir çalışma ortamında faaliyet göstermek ve geleceğe güvenle bakabilmek her bireyin ortak hedefi ve doğal hakkıdır. Çalışma hayatında faaliyet gösteren her bireyin bugün ve gelecekte mutlu olabilmesi, sağlıklı bir sosyal güvenlik sistemiyle mümkündür. Tüm vatandaşlarımızın yaşam kalitesinin sürdürülebilir kılınması, ülkemizin ve gelecek nesillerin yarınlarının güvence altına alınması için hep birlikte kayıt dışı istihdamı önleyelim. Unutmayalım, kayıtlı istihdam vatandaşlarımız ve ülkemizin yarınlarının güvencesidir.